Mecliste öğretmenlik mesleği kanunu teklifi görüşülecek. Binlerce öğretmen etkilenecek bundan. Peki teklifin detaylarında ne var? SODİMER Başkanı Profesör Doktor Levent Eraslan'la konuyu şimdi ele alacağız. Sayın Eraslan, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Gazi Meclis'ten herkese iyi günler.
Teşekkür ediyoruz. Evet, önemli bir kanun teklifi bu. Sizden öncelikle bu teklifin detaylarını dinleyebilir miyiz?
Evet, öncelikle komisyondayım ben. Şimdi yan odadan bağlanıyoruz. Çok hararetli geçiyor. Elif Hanım, onu söyleyelim. 3 saat oldu.
An be an bize ileteceksiniz detayları. Evet, dinliyoruz.
Evet, 3 saat oldu. Henüz madde görüşmelerine geçemedi sayın vekiller. Çok tartışmalı bir süreç zannediyorum. Gece yarısına kadar da sürecek. Şimdi 3 tane temel yapı var kanun tasarısında. Atama, kariyer ve mesleki gelişim. Ancak yasada çok tartışılan boyutlar Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması, bu baş öğretmen, uzman öğretmenlik gibi sistemle oluşan kariyer sistemi ve 34. madde öğretmenlerin hizmet sınıfının değişmesi. Bunun üstüne çok yoğun tartışmalar ortaya çıkıyor ve elbette zannediyorum vekillerin tek anlaşacağı nokta olan öğretmene şiddetin cezalandırılması gibi başlıklar var. Tabii öğretmen seçiminden tutun yetiştirmeye, atanmasına, hak ve ödevlere, disiplin suçlarına, ödül, ceza, kariyer basamaklarına kadar çok geniş ve kapsamlı bir yasal metin. Biliyorsunuz geçen yıllarda da o da ilginç oldu. Önceki bakan Mahmut Özer şu anda da Milli Eğitim Komisyon Başkanı. Kendisinin çıkarttığı bir yasa var. O yasanın şimdi daha değişik ve gelişmiş bir halini görüyoruz. Dilerseniz önce şeyden başlayalım, Milli Eğitim Akademilerinden. Çünkü o çok tartışılıyor.
Evet, buyurun. Başlayalım, buyurun.
Yani daha önceden vardı, öncelikle onu ifade edelim. 1989'da ilk tartışılmaya başlanmış. Dünyada da uygulanan bir sistem. Yalnız tartışmalar şöyle seyrediyor. Muhalefet tarafından eğitim fakültelerinin artık bütün misyon ve işlevinin kapatıldığı. Çünkü öyle bir ibare var orada, öğretmen olmak için öğretmen Milli Eğitim Akademisi'nden mezun olma, oradan yetiştirme eğitimi alma gibi bir şart var. Yani mesleğin bilgi beceri tutumlarını geliştirmek, daha böyle uygulamaya dönük, pratiğe dönük uygulamalar yapmak. 3 ve 4 dönemden oluşacak bir eğitim sürecinden bahsediliyor. Eğitim fakültesi mezunları 3 dönem, diğer alanlardan gelenler de 4 dönemlik Bir maaşla, o da çok tartışılıyor şu anda. Yan taraftayım ben de. Yani verilecek maaşın düşüklüğünden tutun daha farklı bağlamlar var. Seçim süreçlerinde de yine ÖSYM'nin yaptığı alan sınavlarına göre bir seçim olacak. 30 adet düşünülüyor uygulamada. İşte buralarda mesela ilginç bir şey söylendi. Yani 4 yıllık eğitim fakültesi, fakülte eğitimi lisans programı yetmiyor da 2-3 dönemlik bu uygulamayla mı öğretmen yetişecek gibi de karşılıklı
Farklı yorumlar yapılıyor. Evet, farklı söylemler var. Evet.
polemiklerin olduğu an itibariyle bunları görüyoruz.
Evet.
Tabii seçimi programlarına çok yer verilmiş Esra Hanım, kanun tasarısında çok yoğun ve ince çalışma yapılmış. Bununla beraber diğeri de öğretmenlik kariyer mesleği. Bu da çok tartışılmıştı. Ben geçen yasa sürecinde de meclisteydim. Ya 16-17 saat sürmüş. 7 sayfalık bir uygulamaydı.
Burada performans ölçümünü de koyabilir miyiz bu kariyer basamağının altına?
Bu 14-15 sayfa.
Mesela neleri kapsayacak?
Şimdi şöyle yapılıyor. Öncelikle değişiklikler var. Sınav kaldırıldı Esra Hanım. Yani kariyer basamak sınavları kaldırıldı. Yani baş öğretmen, uzman öğretmen olmak için 10 yıl hizmetiniz olacak. Milli Eğitim Akademisi'nde eğitiminizi tamamlayacaksınız. Onun sonunda size uzman öğretmenlik unvanı veriliyor. Baş öğretmenlik, bu da çok tartışılıyor. Uzman öğretmenlikte en az 10 yıl hizmetiniz olacak. Yine akademi eğitimi alacaksınız. Böylelikle buradaki geçen yıllarda çok tartışılan sınavın da kaldırıldığı ve böylelikle artık yıla ve Milli Eğitim Akademisi'ndeki eğitime bağlı bir kariyer sistemi de görmekteyiz. Bir de öğretmene şiddet var. 2 gün önce de yaşadık biliyorsunuz. Çok ağır bir şekilde. Buna dönük bir yasal düzenleme bugün görüşülecek. Cezaların oranların artırılması, görev başında eğer öğretmene şiddet uyguluyorsanız, örneğin 3 yıl ceza ise bunun 6 yıla çıkartılması, ertelemenin olmaması ve süreç içerisinde de bu şiddet olaylarını engellemeye dönük tedbirlerin alınmasına dönük uygulamalar söz konusu. Bunlar çok çok tartışılıyor. Yani genel olarak baktığımızda bugün tarihsel bir sürece tanık oluyoruz. Öğretmenlik mesleğinin yapı, özellik ve en önemlisi kaynağının değiştiğini görüyoruz. Esra Hanım, artık öğretmen olabilmek için Milli Eğitim Akademilerinden mezun olunması ve bu süreç içerisinde başarılı olursanız atanmanız gibi bir noktayı da görüyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı Sayın Eraslan.
Evet, uzun sürecek. Ben ara ara paylaşacağım sosyal medya hesaplarımdan ama şunu ifade edeyim. Ne yazık ki sayın vekillerimiz eğitim konusunda çok da anlaşamıyorlar. Yani 6 saat geçecek, ondan sonra maddeye başlayacak herhalde. Onlara da buradan bir mesaj olsun bu. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Eraslan.